Hazır mısın?
Herhalde hazırım.
Günün görevine.
Hazırım abla.
Ama bana ne diyor?
Abla azıcık canını yiyeyim.
Aa, peki dur bakalım şimdi senin için şöyle bir...
İç iç biraz çok iç abla. Ha, yarasın ziyade olsun.
Oh yarasın.
Ziyade olsun.
Ay bak nasıl da biliyor böyle lafları bak.
Onu bir çıkartma.
Şimdi. Neyi çıkartma?
Benden çekeceğim var. O lekeyi bir çıkarma.
O hala yemeğe bakıyor yalnız.
Evet. Ondan sonra dök onu.
Şimdi o zaman günün görevinde önce ben bir gün... Ay buna da hiç kıyamıyorum. Sonra biz bu halıyı temizleyiciye göndereceğiz. İlkay öyle bakma gözüme gözüme. Dökmem lazım.
Peki abla. Yeter abla.
Biraz daha. Yeter diyor.
Dök abla.
Abla, abla çok döktün ya.
Ama eşitlik olsun ya. İyidir iyidir.
Bakayım.
Çok dökmedim ya işte daha ne?
Yo çok dök.
Aynı aynı.
Sileyim abla.
Damlattınız Zahide
Aynı aynı. Heh.
Halime abla eşitlik dökmüştünüz.
Hanım. Eşitlik istiyoruz.
Bir sessiz olur musunuz lütfen ya?
Durun ya durun, size ne oldu şimdi birden?
Size ne oldu?
Ha.
Başlayayım abla.
Hadi başla bakalım.
Aşkım hadi.
Aa kız güzel kurt fırçalıyor kocan.
Fırçalar çok güzel.
Bak.
Evde halı yıkar.
Görüyor mu Kadir abi?
Aşkım çıkar lütfen.
Yıkamaz, ben hala yıkamaz. Bir erkek halı yıkamaz. Ben öyle diyorum. Ben öyle biliyorum. Öyle de gördüm.
İşte sen görmediğinden oluyor bunlar. Hayatım onu lekenin dışındaki her yere sıktın yalnız.
Bir erkek kadınsız hayatta kalmalı. Her şeyi yapmalı.
Oo. Yalnız var ya harbiden yemin ediyorum süper yapıyor. Sen evde böyle halı falan yapar mıydın İlkay?
Abla evli olan her şeyi yapar ya.
Yalnız halının şunları çıkarınca var ya senin taraf şu an parlayacak gibi duruyor ama.
Son bir dakika.
Daha bunu bir dakikada daha yaparsa o kısım iyice parlayacak.
Oo. Kadir abi senin tarafı da yapayım mı?
Yok yapma.
<laughs>
Yap yap.
Yapma, öyle de kalsın.
Ben de var ya böyle görünce halıları bir çitileyesim geldi evdeki.
Suya batır fırçayı suya. Suya Ha?
Ha suyun da var rahat rahat.
Birazcık daha.
Oh. Hayır bizim araya koyduğumuz bantlar dayanmayacak. Zaten isim misim gitti de.
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir,
Bak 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 nasıl biliyor işi bak. Gitsin gitsin isimlik.
Sıfır.
sıfır.
Mükemmelsin.
Vallahi pes. İlkay.
Allah.
Oldu vallahi sen biliyorsun olduğunu. Çalıştın da mı geldin?
Ya yok abla şimdi mutfaktaki insan temizlikte de iç içe her zaman.
Doğru. Güzel oldu. Şimdi bir yarın kurusun göreceğim.
Yarın görüşeceğiz ama tebrik ederim. Çok güzeldi.
Peki bu bölüm bitti arkadaşlar. Bunu kaldıralım. Teşekkür ediyoruz.